Çok güzel hareketler başlıyor efendim.
Hadi uyan. Kahvaltını et.
Sabah sabah okula gitmek çok saçma ya.
Ne bugün ders programın?
Mat mat geo geo et et co co.
Hocam şimdi isim işini nasıl yapıyoruz?
Neydi isim?
Hocam babamın adı olacak İlhami.
Benim babamın ismi olacak Kadri.
İlhami, Kadri ikisinin ortası Icardi.
Bozukaya bak.
Teleskop lan o.
Ne alaka oğlum, laboratuvarda mıyız?
Mikroskopu.
Oğlum mikroskop uzağa görememek değil mi?
Astigmat lan o da.
Astigmat kuru öksürük diye biliyorum. He? Asıl sen kimsin? Kara şövalyeyim ben.
Ben de beyaz şövalye.
Ben de sarı tutku.
Çok Güzel Hareketler iki yeni bölümüyle Pazar Star'da.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta. Çok güzel hareketler bunlar. Çok güzel hareketler bunlar.